Şimdi camilerde gördüğümüz iki sembol. Biri minarelerin tepesinde olur. Nedir o?
Hilal. Hepsinin üstünde hilal var.
Doğru. Peki ikincisi. Caminin içindeki süslemelerde en çok gördüğümüz çiçek nedir?
Lale. Lale hocam olur mu?
Olur.
Bravo.
Lale ve hilal yazılırken harflerin rakamsal değerleri birbirine eşittir. Onları eşit bir kelime daha vardır. O da Allah'ın yüce ismidir.
Yani atalar ve ustalar yaptıkları her şeye en güzel ismi, en büyük ismi ve en kıymetli ismi yazmışlardır.
Yani Çinilerdeki lale ile bayrağımızdaki hilal aynı güzelliği işaret ediyor.
Şimdi bütün güzelliklerin sahibine sığınacağız ve ikinci aşamayı harekete geçireceğiz.
Gel. Gel gel.